Sosyal mühendislik. Bilgi nedir? Bilgi, bir kişinin, kurumun, kuruluşun veya organizasyonun faaliyetlerini yürütmekte kullandıkları verilerin anlam kazanmış haline denir. Bilgi bir kurumun sürekliliğini ve varlığını sağlayan yegane faktördür ve güvenliğinin sağlanması gerekir. Bilgi türleri aşağıdaki gibidir. Kağıt üzerine basılmış, yazılmış, elektronik olarak saklanan, posta ya da elektronik ortama aktarılmış, kurumsal videolarda gösterilen, söyleşiler sırasında sözlü olarak aktarılan. Bilgi güvenliği nedir? Bilgi güvenliği hayati öneme sahip bilginin korunması, bütünlüğünün sağlanması ve erişebilir ve ulaşabilir olmasının sağlanması için alınan gerekli önlemler ve tedbirlerdir. Bilgi güvenliği kavramının temel ilkelerini kısaca G, B ve U kısaltması ile gösterebiliriz. Gizliliğin korunması, bilgiye ulaşımın sadece yetki sahibi kişilerce olabildiğinin garanti altına alınması, bütünlük, bilginin ve bilgi işleme yöntemlerinin doğruluğunun ve eksiksizliğinin korunması. Ulaşılabilirlik. Gereken durumlarda yetkili personelin bilgiye ve ilgili varlıklara ulaşımının garanti edilmesi. Bilgi güvenliği. Yapılan araştırmalar incelendiğinde bilgi güvenliğinin yüzde yirmisi teknik güvenlik önlemleri ile sağlanmaktadır. Geri kalan yüzde seksenlik kısımsa kullanıcıya yani kişilere bağlıdır. Bilgi güvenliğindeki süreçler incelendiğinde güvenliğin en zayıf halkası olarak insan ön plana çıkmaktadır. Bilgi güvenliğine dair yanlış düşünceler. İnsanların inanmış oldukları bazı yanlış düşünceler bilginin saklanmasında zafiyetler ortaya koymaktadır. Bunlar genel olarak incelendiğinde antivirüs yazılımı bizi koruyacaktır, bilginin yedeği alınıyor zaten, güvenlikten bilgi işlem sorumludur ve kurumumuzun güvenlik duvarı var, güvendeyiz gibi oluşan algılar bilginin korunması noktasında zafiyetler oluşturmaktadır. Sosyal mühendislik nedir? Sosyal mühendislik, etkileme, zorlama, aldatıcı ilişkiler geliştirme, sorumluluğu, etik değerleri, dürüstlüğü ya da bağlılığı azaltma amacını güden yöntemler kullanarak kişileri gizli bilgi vermeleri veya erişim sağlamaları için aldatma sürecidir. Kısaca sosyal mühendislik, kişilerin zaaflarından yararlanarak kişileri kandırma sanatıdır. Sosyal mühendislik neyi elde etmek ister? Değer ifade eden her türlü bilgi saldırı hedefidir. Kişiler ve kurumlar sosyal mühendislik saldırılarına maruz kalmakta, yapılan saldırılar sonucunda birçok riskle karşı karşıya kalabilmektedirler. Sosyal mühendislikle kurumsal ve kişisel bilgilerin elde edinilmesi, ele geçirilen bilgilerin satılması, kurumsal itibarın azaltılması ve erişim sorunları oluşturarak kullanıcı mağduriyetinin yaşatılması gibi durumlar hedeflenmektedir.
Sosyal mühendislik saldırılarının hedefi kimlerdir? Bilginin güvenliğindeki insan zafiyetleri sonucunda sosyal mühendislik saldırılarının yapıldığı konumda bulunan her kişi hedef olabilmektedir. Sosyal mühendislik çalışmalarında hedef seçilen kişiler doğrudan ulaşılabilir personeller, üst düzey yöneticiler, zaafları olan, aldatılmaya, ikna edilmeye uygun personeller, desteğe ihtiyacı olan personeller ve bağlılık seviyesi düşük personellerdir. Sosyal mühendislik süreci. Bilginin sahibi kişiler kurdukları ikili ilişkiler sonucu oluşan güven, dostluk gibi duygularla bilgiyi paylaşabilmekte ve bilginin korunmasında zafiyet oluşturabilmektedir. Sosyal mühendislik, kişilerin bu zaafını kullanarak elde edilen güveni kötüye kullanarak bilgiye ulaşmayı hedefler. Sosyal mühendislik saldırılarının temel düzeydeki saldırı mantığının şematiği aşağıda gösterildiği gibidir. Bir sosyal mühendisin saldırısını başarılı kılmak için tekrar tekrar girişimlerde bulunacağı saldırı akış şemasından anlaşılmaktadır. Sosyal mühendislik teknikleri. Sosyal mühendisler insanları sorularla ve farklı yöntemlerle kandırmak suretiyle kurumlara veya kişilere ait bilgileri fark ettirmeden almaya çalıştıkları için değişik saldırı teknikleri uygulamaktadırlar. Kurumlara çalışan olarak sızmak, çalışanlarla arkadaş olmak, teknik servis ya da destek alınan bir kurumdan arıyormuş gibi görünerek bilgi toplamak, hedef kişiyle dost olunarak kişilerin zaaf ve düşkünlüklerinden yararlanmak, hedef seçilen kişilerin şifrelerini elde etmek için elektronik postalarına yani e-maillerine tuzak mesajlar atmak, sistem sorumlusu olduğunu söyleyerek kullanıcıların şifrelerini öğrenmeye çalışmak, teknisyen kılığında kurum içerisinde fiziksel olarak sızmak, çöpleri karıştırarak bilgi toplamak en fazla bilinen sosyal mühendislik yöntemleridir. Sosyal mühendislik saldırılarına karşı savunma. Sosyal mühendislik saldırılarına karşı açıkları tam olarak kapatabilecek garanti edilmiş bir yöntem bulunmamakla birlikte riskleri hafifletebilecek ve zararları minimize edebilecek yöntemler bulmak mümkündür. Başlıca alınabilecek tedbirler eğitim ve öğretim, fiziki güvenliğin geliştirilmesi, güçlü güvenlik politikası, şifre güvenliği politikası ve güvenlik kurallarına uymamanın müeyyidesi gibidir. Sosyal mühendislik örnek senaryo. Aşağıdaki örnekte Turkcell fatura ödeme adresinden geliyormuş gibi görünen Ekim faturanız indirmek için hazır başlıklı mail, son zamanlarda sıkça rastladığımız phishing mailidir. Bu mailin yönlendirdiği adresi incelediğimizde w w w nokta remont çizgi kotlov çizgi sıfır dört nokta ru adresine yönlendirdiğini görüyoruz. Bu gibi gelen maillerde muhakkak yönlendirdiği maile dikkatli bir şekilde bakmalıyız. Çünkü saldırganlar yukarıdaki gibi alakasız bir adres kullandıkları gibi turkcell nokta com veya turkcell nokta corn gibi göz yanılmasına yol açabilecek sahte adreslere de yönlendirilebilirler. Bu tarz mailler alındığında mutlaka gelen e-postayı Bilgi İşlem Departmanı yetkililerine bildirmelidir.